Zar kanatlılar takımına ait böcek türlerinden olan arılar yarım kilo bal yapabilmek için 2 milyondan fazla çiçekten bitki özü toplamak zorundadırlar. Dünya üzerinde yaşayan kara etoburlarının en büyüğü olan kutup ayıları kış uykusuna yatmazlar ve solaktırlar. Dünyadaki en uzun kara hayvanı zürafaların ses telleri yoktur ve 35 ile 40 santim uzunlukta siyah bir dile sahiptirler. Bilinenin aksine balık taze ise yoğurtla birlikte yenilmesinde sakınca yoktur. Zehirlenmenin sebebi yoğurt değil, balığın içinde bulunan histamin proteinidir. Bu madde yoğurtta da olduğundan birlikte yenildiğinde vücuttaki histamin miktarı artabiliyor ve alerjik durumu olan kişilerde kızarıklığa ya da kaşıntıya neden olabiliyor. Ispanakta da demir vitamini olduğundan yoğurtta tüketilmemesi gerekir. Sadece ıspanağı değil, içinde demir olan yiyeceklerin kalsiyumla tüketilmemesi gerekiyor. Sürüngenler sınıfının belli etmek istedikleri duygulara göre renk değiştirebilen omurgalı hayvanları ve Türkiye'de de kuzeyde İzmir'den güneye doğru Ege sahilleriyle bütün Akdeniz sahil bölgesinde yayılan fakat çok ender rastlanan bu kalemunların dilleri vücutlarından 2 kat daha uzundur. Buğdaygiller familyasına ait küçük fidanları sebze olarak yenen bambu dünyanın en hızlı büyüyen bitkisidir ve bir günde 90 santimetre kadar uzar. Yumuşakçalar sınıfından ve en çok yağmur yağdığında ortaya çıkan kara hayvanları salyangozların 25.000 civarında dişi vardır. Düz kanatlılar takımından ve Anadolu'da yaşayan tarıma büyük zarar veren çekirgelerin kulağı dizindedir. Bol vitamininden dolayı çok sevilen meyvelerden olan ve gülgiller familyasından kültürü yapılan elma, kahveden daha fazla uyku açma özelliğine sahiptir. En çok bilinen keseli familyasına ait modern zoolojide nesli tükenmekte olarak görülen Avustralya'da yaşayan kangurular geri geri yürüyemezler.